Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuz güzel bayağı bir bence. İki tane konu göstereceğim. Bir tanesinde arkadaşlar ekranda gördüğünüz lobide değişiklikler yapabileceksiniz. Eklemeler, çıkarmalar yapabileceksiniz. Bir tanesinde de arkadaşlarınızın isimlerinde ücretsiz bir şekilde oynama yapabileceksiniz. Bugün onları göstereceğim arkadaşlar. E, bu arada e, videonun sonunda da eski Erangel'da bir hızlı maç yapmıştım. İsteyen arkadaşlar sonra da onu izleyebilirler. Şimdi birkaç tane soru var. Daha doğrusu iki tane soru var. Onları hemen cevaplayalım. Ondan sonra konumuza geçelim. İki kanka abi soru: tava, orak, pala ve benzeri silahları fırlatmak gelecek mi? Gelecekse ne zaman gelecek? Şimdi bu pubg Mobile'in Çin versiyonunda şu an beta sürümünde mevcut. Yani benim kendi görüşüm büyük bir ihtimalle önümüzdeki güncellemede, yani bir sonraki güncellemede tava fırlatma gelir diye düşünüyorum. Yani o kadar çok uzatacaklarını zannetmiyorum. Karasas Talha, Brawl Stars soru. Abi lobi kısmı çok tepki çektiği için eski lobiye geçme butonu gelir mi? Şimdi yani yorumlar kısmına yazın. Yeni lobi bence güzel. Beğenmediyseniz arkadaşlar. Ha şu olabilir. Şu an tabii hepimiz bu lobiye biraz yabancıyız. Bazı şeyleri bulamıyoruz. Neyin nerede olduğunu tam bilmiyoruz. Ama bir hafta on gün içinde de yani bu lobinin içinden hepimiz geçeriz diye düşünüyorum yani. Öğreniriz. Ondan sonra da değişmesine gerek yok deriz. Şimdi arkadaşlar şöyle bakarsam başka soru var mı? Başka soru da yok. Evet, sorular bu kadardı. Şimdi olaya geçelim. Şimdi bu lobide ekleme çıkarma yapacağız. Nasıl mı? Şimdi buraya geliyorsunuz abi, sağ tarafı tıkladınız. Burada işte mesaj, ayarlar, klan, ekip, rütbe, galeri, e-sport, neyse engel, eğitim, rapor var. Ben mesela klanı buraya eklemek istiyorum. Nasıl ekleyeceğim? Klanın üstüne geliyorum. Basılı tutuyorum şu an. Gördünüz mü? Genel lobi girişi olarak ayarla diyor. Onayla diyorum. Hop, klan burada. Bir de diyorum mesajları göreyim. Basılı tutuyorum. Hop, mesajlar burada. İki tane koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi lobide, yani ana ekranda buraya iki tane de istediğim e, artık seçeneği ekleyebiliyorum arkadaşlar. E şimdi bunları ekledik. Bunları nasıl kaldıracağız? Ben diyorum ki Burada başka bir şey koymak istiyorum buraya. Ne bileyim işte banı koymak istiyorum. E, ayarları koymak istiyorum. O zaman yapacağınız şu. Yine bunun üstüne gelip basılı tutuyorsunuz. Onayla diyorsunuz, gidiyor. Basılı tutuyorsunuz. Onayla diyorsunuz, gidiyor. İşte ayarlar diyorum. Basılı tutuyorum. Yapıştır, ayarlar aşağıda. İşte veyahut da işte rütbe diyorum. Yapıştır, rütbe aşağıda. Yani bu şekilde burada istediğiniz gibi oynama yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tanesi bu. Şimdi bir diğeri, bir diğeri de güzel olan. Mesela bakın abi. Birincisi de Vural Üzül. Normalde Vural'ın oyundaki ismi Kara Vural Üzül. Ama yanında ne yazıyor şu an? YouTube yazıyor. Bu yazıyı nasıl ekliyoruz? Mesela aşağıda eklediklerim var. İşte moderatör var. I N T V Striker Kadir var. Yanlarına arkadaşlar isim ekleyebiliyorsunuz. Aşağıda mesela Adem var. Mesela şurada Engin abi var. Tıklıyorum abi üstüne. Tamam mı? Buraya geliyorum. Buraya yazıyorum. Engin abi. Tamam diyorum. Gördünüz mü? Şu an oyuncu nickinin yanına da ayrıyeten bilgilendirici bir yazı ekliyorum. Tabi bunu isterseniz farklı şeyler, komik şeyler de yazabilirsiniz. Arkadaşların takma isimleri varsa böyle onları da ekleyebilirsiniz. Troll amaçlı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da unutmamak için. Şimdi burayı kapattığımda şurada gördüğünüz gibi Engin abi burada yazıyor. Oyuncu isminin yanında bu sürekli yazıyor artık. Ya mesela bazı arkadaşlarınız vardır. Harbiden seviyorsunuzdur. Ama ismini unutmuşsunuzdur. Ne yapacaksınız? Mesela I N T V Vezi. Bunu tıklıyorum abi. Buraya geliyorum. Bunun ismi ne? Tunahan. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi hop Tunahan buraya geldi. Nerede? Bu arada bu şey bozulmuş arkadaş şeyi sürekli yukarı atıyor. Gördüğünüz gibi Tunahan'ı doğru yazdık değil mi? Tunahan aynen doğru. <laughs> Sanki yanlış yazdım gibi geldi. Mesela Kerim Yaman. Bunu biliyorsunuzdur. Bunu tıklayalım. Buna da diyelim ki Kerim. Facebook. Facebook'ta yayın yapıyor bu. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi yanında da Kerim Facebook yazıyor arkadaşlar. Yani bu, bu kadar basit. Bu şekilde isimlerde oynama yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra bir hızlı maç olacak. İsteyen arkadaşlar izleyebilirler. Eski Erangel'dan bir görüntü olacak. Umarım hoşunuza gider. Hadi maçımıza geçelim. Sende ne var acaba? Merak ettim şimdi.
sekiz x var ama keskin nişancı yoktur illaki. Aynen. Şöyle yapacağım. Bunu tekliye çekelim. Belki bir scope buluruz. Hemen karşımız. Her şeyimiz tam. Hiçbir sıkıntı yok. Son beş. Son beş de ben alıyormuşum. Siz ne yapıyorsunuz orada ya? Mücahit. İsa. <laughs> Son iki. Herhalde karşıda adamlar. Onlar orada beklediğine göre. Hmm, gördüm. Ona kadar. Era bu da gitti. Son bir. He. Şimdi şöyle yapalım. Bir içecek basalım. Hem de bir etrafı göz diyelim. Şöyle bir bakalım. Gelen giden var mı? Bot ya. <laughs> Hayır, tavayla gidiyor bir de. <laughs> Neyse. Maçımızı aldık. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.